Herkese merhabalar. BookR Class uygulama kullanım videosuna hoş geldiniz. Uygulamaya öğrenci hesabınız ile erişim sağladıktan sonra sizi ana ekran karşılayacaktır. Sol üst tarafta bulunan öğrencinizin adının soyadının baş harflerinin bulunduğu kısma tıklayarak öğrenciniz hakkındaki istatistiklere erişebilirsiniz. Sol taraftaki menüden ayarlara tıklayarak uygulama içerisindeki ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Sol tarafta yer alan Notifications kısmından öğretmeniniz tarafından size atanan ödev ve duyuruları görüntüleyebilirsiniz. Ana ekranda sağ üst tarafta bulunan arama butonu ile dilediğiniz içeriği farklı filtreleme seçenekleri ile aratabilirsiniz. Ana ekranda sağ üst kısımda bulunan seviyeler kısmından öğrenciye öğretmeni ve kurumu tarafından ayarlanan seviyeleri görüntüleyebilirsiniz. Öğretmen tarafından öğrenciye atanan ödevleri görüntüleyebilmek için ana ekrandaki menü başlıklarından My Books seçeneğine tıklamalısınız. Öğrencinin uygulamadaki içeriklerde sağladığı ilerlemeyi altında bulunan ilerleme çubuğundan ya da içerik bittiyse sağ altında bulunan yeşil tik ile takip edebilirsiniz. Ana sayfada All sekmesinde platformda öğrencinin erişebileceği tüm içerikleri görüntüleyebilirsiniz. New sekmesinde yeni içerikler, Popular sekmesinde en çok okunan içerikler, Continue sekmesi ise öğrencinin henüz bitirmediği ve daha sonrasında kaldığı yerden devam edebileceği içerikleri kolayca bulabileceği kısımdır. Offline sekmesinde daha öncesinde cihaza indirilmiş olan tüm içerikleri görüntüleyebilir, İnternet erişimi olmadan da kullanım sağlayabilirsiniz. İçeriklere ulaşmak için kitap kapaklarına tıklamanız, ardından sağ alt kısmında yer alan oynatma tuşuna bir kere basmanız yeterli olacaktır. Öğrencilerin kitap içerisindeki sayfalarda belirli bir süre geçirmesi ve kitap sonlarında bulunan aktiviteleri tamamlaması gerekmektedir. Kitabın alt kısmında bulunan sayfaların son kısmında renkli olarak belirtilen sayfalar kitabın aktivite sayfalarını oluşturmaktadır.
BookR Class uygulaması ile ilgili tüm destek taleplerinizi ekranda gördüğünüz destek kanalları üzerinden bizimle paylaşabilirsiniz. Tüm öğrencilerimize başarılı bir eğitim öğretim yılı dileriz.